Adı elektronik harp teknolojileri. Radarları kör eden, düşman iletişimini susturan, sinyalleri yönlendiren sistemler artık yerli ve milli. Koral, düşman radarlarını devre dışı bırakıyor. Geliştirilen dronlar ise elektronik saldırı yapabiliyor. Artık savaş sadece kurşunla değil, frekansla, sinyalle ve algoritmalarla yapılıyor. Türkiye, dijital savaş alanında sadece savunmuyor. Lider sadece kurşunla değil, frekansla, sinyalle, elektronik saldırı yapabiliyor. Artık savaş sadece kurşun. Geliştirilen dronlar ise elektronik saldırı yapabiliyor. Artık savaş sadece kurşunla değil, frekansla, sinyalle ve algoritmalarla yapılıyor. Türkiye, dijital savaş alanında sadece savunmuyor. Liderliğe oynuyor. Bu
Yine çığır açıyor. Uzaydan yeryüzüne odaklanabilen, yüksek güçlü bir lazer silahı üzerinde çalıştığı iddia edilen TÜBİTAK ve Aselsan ortaklığı, sessiz sedasız yürüttüğü bu projeyle adından söz ettirecek gibi. Proje detayları gizli tutulurken, lazerin sadece askeri değil, enerji ve iletişim alanlarında da kullanılabileceği konuşuluyor. Peki bu teknoloji ne zaman devreye girecek? Türkiye Star Wars teknolojisine bir adım daha mı yaklaştı? Takip et, sanayisinde yine çığır açıyor.
Wow! Two laser drones used to kill world pests in vegetable farmers' gardens. Wow! Two
In farming. Laser equipped drone eliminates pests in farming. Laser equipped drone eliminates pests in farming.
Aradaki sırrı. Alka. Metal.
Elektronik harp alanında hız kesmiyor. Aselsan tarafından geliştirilen Vuran EVS, yani Vuran Elektronik Harp Sistemi, sahadaki askerlerin can kurtaranı olmayı hedefliyor. Bu araç hem mayın ve EYP tehdidine karşı sinyal karıştırma yapabiliyor, hem de düşmanın telsiz, drone ve GPS sinyallerini boğarak iletişimini çökertiyor. 4x4 Vuran zırhlı aracına entegre edilen bu sistem, hareket halindeyken bile görev yapabiliyor. NATO uyumlu altyapısı sayesinde yurt dışı pazarlara da göz kırpıyor. Türkiye artık sadece savaşan değil, sinyalleri yöneten bir güç. Takip et, beğen.
Yine çığır açıyor. Uzaydan yeryüzüne odaklanabilen, yüksek güçlü bir lazer silahı üzerinde çalıştığı iddia edilen TÜBİTAK ve Aselsan ortaklığı, sessiz sedasız yürüttüğü bu projeyle adından söz ettirecek gibi. Proje detayları gizli tutulurken, lazerin sadece askeri değil, enerji ve iletişim alanlarında da kullanılabileceği konuşuluyor. Peki bu teknoloji
Wow, two laser